Hocamla hep iletişim halindeyiz, sağ olsun.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun hocam.
Öğrencileriniz de zaten sizi bekliyorlardı.
Biz çok heyecanlıyız.
Aynen aynen.
Merhaba. Benim adım Meryem. Senin adın ne?
Serkan.
Serkan, çok memnun oldum. Merhaba Bey. Sizin için geldik. Sizi çok merak ediyorduk. Neler yaptığınızı merak ediyorduk. Belki oyun oynarız diye düşündük. Ne dersiniz? Ne yapacaksın pilot olunca?
Pilot.
Ne yapacaksın pilot olunca? Nerelere gitmek istiyorsun? Tamam mı?
Tamam.
Hepiniz birer yumurta olacaksınız. Hayali oyun bu.
Tamam.
Sonra ben içlerinizden bir tanesinin üstünü kapatacağım. Bakalım siz diğerleri gözlerini açtığında.
Miran!
Miran! Miran, Miran, çok çabuk buldular seni ya. <laughs> Şimdi herkes tekrar gözlerini.
Bir, iki, üç.
Bravo! Alkışlayın bakalım. İsmi Eflin Milas. Alkışlayalım Eflin'i. Alkışlayalım. Eflin, gel. Gel tatlım. Al bakalım. Bu senin için. Sen de al istersen bunu da. Bir sen
Hadi Serkan'ım.
Serkan Buldum. Alkışlayın. Al bakalım Serkan. Bravo.
Sercan'ım.
Sercan, gel bakalım. Gel Sercan. Alkışlıyoruz Sercan'ı da alkışlayalım. Al bakalım Sercan.
Bu da Miran'ın.
Miran, gel bakalım.
Senin. Rica ederim.
Tamam.
Bunları size ait zaten hocam, bakarsınız.
Tatlım, görüşmek üzere. Hoşça kal tatlım. Afiyet olsun, görüşürüz. Oh, oh. Görüşürüz tatlım. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Merhaba, Meryem Yılmaz. İstanbul'dan geliyorum. Bireysel yürüttüğüm proje kapsamında buradayım. Amacım dil, din, ırk fark etmeksizin en az bir çocuğa her ülkeden temel ihtiyaçlarını veya kırtasiye malzemelerini ya da oyuncaklarını temin etmek. Bu kapsamda şu anda Hakkari Yüksekova Yeşiltaş köyündeyim. Buradaki çocukların mont, boyunluk, temel kırtasiye malzemelerini ve akıl oyunlarını getirdim. Burada olduğum için çok heyecanlı ve mutluyum. Duygularımı anlatmakta zorlansam da çok özel duygulara sahibim. Irak sınırında olmanın verdiği bir duyguyla çocukların yanında olmak, burada bunların sevincine şahitlik etmek benim için de çok keyifli.
Çocuklar, benim adım Meryem. Ben de öğretmenim. Arkadaşım Şükran öğretmenle beraber sizleri ziyarete geldim. Buğlem, çok memnun oldum. Çok memnun oldum Deniz. Senin adın ne oğlum? Adın ne? Merhaba. Merve, çok memnun oldum Merve. Neslen, çok memnun. Size hediyelerini getirdim. Onlar size bol bol selam gönderdiler. Sizi çok sevdiklerini, sizinle aslında oyun oynamak istediklerini, sizinle tanışmak istediklerini söylediler ama onlar gelemediler. O yüzden bizi gönderdiler.
Seviyor.
Tamam, seviyorum. Oo, bravo. 2, 3. Üfleyin bakalım. Bravo. Alkışlayalım. Bir de bu zihinsel engelli öğrenciler sevginin sınır tanımaz olduğunu düşünüp, sevginin engelsiz olduğunu düşünüp sizin için bere ve atkı ördüler. Pardon, bere ve boyunluk ördüler. Onlar da size gönderdiler. Ama yolda bazıları karışmış. Poşetlerinizi aldıktan sonra lütfen bakın, hangisinin içinde bere yoksa veya boyunluk yoksa ikisinden birisi olmak zorunda. Onları size tekrar verelim. Olur mu? Anlaştık mı?
Merhabalar, Şükran Temer ben. İstanbul'dan geliyorum. Öğretmenim. Amacımız Yüksekova'daki, Irak sınırındaki köy okullarındaki kardeşlerimizin kalplerine dokunabilmek. Burada küçük etkinlikler planladık. Öncelikle Dağlıca'da bir ilköğretim okuluna uğradık. Ardından Yeşiltaş İlköğretim Okulu'na gelip güzel kardeşlerimizle etkinlikler yaptık. Bunların içerisinde aslında önceliğimiz kırtasiye malzemesiydi. Ama etkinliğimiz çok geniş bir kapsama ulaştı ve mont ve etkinlik malzemelerini de ekleyerek buradaki küçük kardeşlerimize hediye olarak getirdik. Öncelikle çocuklarla bir tanıştık. Kardeşlerimize tanıştıktan sonra küçük bir pastamızı kestik, beraber yedik. Ondan sonra hediyelerimizi verdik. Bahçeye çıkıp en sevdikleri oyun olan mendil kapmaca oyununu oynadık. En son çocuklarla birlikte yöresel olan bir halayını bize öğretip halayla kapattık. Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum ve gururluyum. Bize yardımcı olan gerçekten bütün Yüksekova'ya, Yüksekova halkına, muhtarımıza ve öğretmenlerimize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok yardımseverler ve hiçbir eksiğimizi bırakmadılar.
Gel bakalım hadi, alkışlayalım. Deniz.
Rica ederim. Gel bakalım. Öznur Çoruh. Öznur, Öznur neredesin? Gel. Leyla Kartal. Leyla. Al bakalım. Röfat Ayvalık.
Evet hocam.
Yakalayamadım. Hadi o zaman.
Nasıl binmişsin? Aferin Ramazan.